Bugün bir lansmana hazırlanacağım. Çok dayanıklı bir cilt makyajı yapmak istiyorum. Böyle günlerde nasıl teknikler uyguladığımı da bu videoda göstermek istedim. Öncelikle cilt bakımını çok ince katmanlar halinde yapmaya dikkat ettim. Sadece bir nemlendirici sprey, leke açıcı serum ve ince yapılı bir güneş kremi sürdüm. Ve bunlar cilt tarafından emilen ürünlerdi. Yani cildin üzerine tabaka bırakmıyor. Gün içinde cildimden kusmamasını istiyorsam hem cildimin iyi nemlenmiş olmasına dikkat etmem gerekiyor. Hem de böyle kalın yoğun bir katman halinde ciltte ürün kalmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kalıcılığıyla meşhur bir fondöten uygulayacağım. Şimdi bu Maybelline'in Lumi Matte fondöteni. Bunu özellikle özel günlerde ve gündüz kullanımında çok seviyorum. Yani şunu kastediyorum. Gün ışığında çok güzel gözüküyor bu fondöten. Aynı zamanda fotoğraflanacağım zaman, videoya çekileceğim zaman da bu fondöteni çok kullanıyorum. Kalıp gibi durmuyor. Çok doğal bir duruşu var ciltte. Özellikle böyle karma ciltlerin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum ama bence bütün cilt tipleri sevecektir bunu. Kuru ciltler altına iyi nemlendirse iyi olur. Yağlı ciltler belki ekstra pudralama isteyecektir. O yüzden karma cilt için daha iyi diyorum. Bunu böyle ince bir katman halinde geçip üzerine diğer likit ürünleri uygulayacağım. Fondötenin orta kapatıcılığı var. Bu arada istiyorsanız böyle kat kat da arttırabiliyorsunuz. Diğer likit ürünleri de uyguluyorum. Kapatıcı, krem kontür gibi. Bu aşamada ben bir sabitleme spreyi sıkmayı seviyorum. Bunun iyice kurumasını bekleyip üzerine pudrayı geçeceğim. Bunu yapma sebebim de şu aslında. Bazı sabitleme spreylerinin pudra ürünlerle iyi anlaşmadığını fark ettim. Yani üzerine sıkarsanız böyle ayrışmaya neden olabiliyorlar. Ama bu şekilde bütün likit ürünleri sabitlemiş oluyorsunuz. En son üzerine pudra ürünleri geçiyorsunuz. İki kere sabitlemiş oluyorsunuz aslında. Bu şekilde çok uzun süre dayanıyor gerçekten. Fondöten zaten kalıcı ama bu şekilde kalıcılığını ben iki kat daha fazla arttırabiliyorum aslında. Şimdi sırada toz ürünü uygulamak var. Böyle fazlasını pufa alıyorum ve bu şekilde bütün yüzümün üstünden geçeceğim. Bu şekilde çok kalıcı bir cilt makyajı elde etmiş oluyorsunuz. Şöyle göz makyajımı da yaptım. Üzerine de Colourpop Bubble maskarasını süreceğim. Özellikle ince, kısa ve seyrek kirpikleriniz varsa çok başarılı bir maskara bu gerçekten. Ve böyle tek bir katta çok yoğun bir hacimli kirpik görüntüsü yaratıyor. Göz makyajı yapmayı tercih ettiğim günlerde elimin en sık gittiği maskaralardan bir tanesi bu. Evet, ben makyajımı bitirdim. Umarım verdiğim tüyolar hoşunuza gitmiştir. Sizin de böyle makyajda kalıcılığı arttıracak başka tüyolarınız varsa yorumlarda buluşalım.